Parçaya göre felsefenin yolculuğunda ortaya çıkan alt disiplinler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Jaspers felsefenin ortaya çıkışında 3 duygunun etkisinden söz eder. Bunlar şaşkınlık, kuşku ve sarsılmadır. Önce yıldızlara, güneşe ve doğaya bakan insanın şaşkınlığa düşüp varlığın özünü ve ana maddesini sorgulamıştır. Hocam kişi varlığı sorguladıysa neyi sorgulamıştır? Ontolojiyi sorgulamıştır. O halde ontoloji olmayanları siliyor muyuz? Evet hocam. Devam ediyorum. Bu sorgulamanın sonucunda çeşitli yanıtlara ulaşmış olsa da daha sonra bu yanıtlardan kuşku duymuş, kesin bilginin peşine düşmüştür. Bilgiden bahsediyorsa nereye gidiyoruz hocam? Epistemolojiye bakıyoruz. Denizli'de bu var. Peki teyit edelim aksiyoloji var mı diye. Okuyorum. Doğanın bilgisini ararken kendini unuttuğunu fark eden insanın yaşadığı bu durum dönüp kendine bakmasına ve mutlu olmanın yollarını, ahlaklı olmanın ilkelerini sorgulamasına neden olmuştur. Ahlaklı olma aksiyoloji olur mu? Evet, ilk olarak etik olur. Eğer o yoksa değerler felsefesi olan aksiyolojiye gidebilirsin. Cevap net olarak Denizli. Aristoteles'in idealizmini Platon'un idealar hakkındaki görüşünden ayıran aşağıdakilerden hangisidir? Platon'a göre gerçek olan ne önümdeki masa ne elimdeki kalemdir. Gerçek olan masa ideası ve kalem ideasıdır. Bu idealar asıl varlıklar olarak duyular dünyasında değil, idealar dünyasında yer alırlar. Buraya bir virgül koyalım ve Platon'un idealar kuramını anlatalım. Platon idealar kuramına göre iki türlü dünya vardır. Biri nesneler dünyasıdır, diğeri idealar dünyasıdır. Nesneler dünyası gelip geçici olan her şeyin kopyasının olduğu yerdir. İdealar dünyası ise her şeyin gerçeğinin, aslının olduğu dünyadır. O halde hocam masa ile kalem neredeymiş? İdealar dünyasındadır. O zaman şu an gördüğümüz masa ve kalem bir kopya mıdır? Evet. Gerçeği neredeymiş? İdealar dünyasındaymış. Şimdi bakalım Aristo ne diyecek? Aristoteles ise ideaların varlığını kabul etse de onların ayrı bir dünyada değil, bizzat bu dünyada varlıkların içinde olduğunu savunur. Ona göre idealar ayrı bir varlığa sahip olmayıp asıl varlıklar şu masa ve bu kalemdir. Yani diyor ki hocam idealar ve nesneler diye bir ayrım yoktur. Bir şeyin ideası varsa o da onun içindedir. Şu an gördüğüm masadır, gördüğüm kalemdir. Bunun ideası da bunun içindedir hocam diyor. Ayrı bir dünya aramaya gerek yok diyerek hocasından farklı düşünüyor. Şimdi şıklara bakalım. Adana varlığın sırf madde olduğunu mu savunuyor? Materyalist midir Aristoteles? Hayır, ikisi de idealisttir. O halde bu olamaz. Peki ideanın varlığını reddediyor mu? Hayır diyor. İdeanın varlığı var ama onun içindedir. Başka bir dünyada değildir diyor. O halde bu da olamaz. Peki duyular dünyasının yanıltıcı olduğunu kim söylüyor? Aristo mu? Hayır, Platon'un kendisi söylüyor. O halde bu da olamaz. Peki insan aklının ideaları değil, varlığın görünen yanını görebileceğini mi savunuyor? Hayır, böyle bir şey de savunmuyor. Peki neyi savunuyor hocam? Edirne'ye bakalım. İdeaları varlığın içinde kabul ederek onu somut olarak mı açıklıyor? Evet hocam, zaten açıklamamızda bunu belirttik. Cevap Edirne'dir.
Parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Hobbes insanların doğal durum halindeyken eşit ve özgür olduğunu ancak herkesin en temel güdü olarak var olma güdüsüyle hareket ettiğini söyler. Özü itibariyle bencil olan insanda düzenli ve barışçıl bir toplum yaratma yeteneği yoktur. Çünkü ne diyor? İnsan insanın kurdudur. Söz konusu doğal halin mutlak bir anarşiye neden olacağını belirtmiştir. Çünkü herkes varlığını sürdürmek isteyecek, çıkarları çatışacaktır. İnsanlar bu anarşi ve savaş durumundan uzaklaşmanın kendi yararlarına olduğunu anlamışlar ve dolayısıyla bir toplumsal sözleşmeyle doğal durumdan uzaklaşıp bir takım haklarından da vazgeçerek kendilerini yönetme haklarını bir yönetici güce devretmişler. Yani neye devretmişler hocam? Devlete. İnsan insanın kurdu mudur? Evet. Her insan başka bir insan için hocam tehlike arz etmektedir ve bunların her biri birbiriyle çatışmaktadır. Harika bir resim çizdim. Şimdi ne yapıyorlar? Bu doğal durumdayken çatışma yaşıyorlar ya, sıkıntı yaşıyorlar. Ne yapıyorlar? Diyorlar ki kardeşim bizi bizim adımıza yönetecek olan bir kurum olmalıdır. Bu nedir? Bu da devletin kendisidir. Kişiler bir toplumsal sözleşme yaparak kendi iradelerinden vazgeçerek ortak bir iradeyi oluşturmuş oluyorlar. Zaten biz Hobbes'in kendisine ne diyoruz hocam? Toplumsal sözleşmeciler. Toplumsal sözleşmeciler neyi kastediyorlar? Neyi savunuyorlar? Ortak iradeyle bir yönetimi, bir devletin oluştuğunu ve devletin yapay olduğunu savunuyorlar. Şimdi şıklara bakalım. Adana, insan özünde iyi bir varlık mıdır? Hayır, insan insanın kurdudur. Ona göre insan özünde kötüdür. Peki devlet yeniden doğal durumuna dönmeyi amaçlamalıdır diye bir şey söyledik mi? Hayır hocam. Peki insanların var olma güdüsünün baskılanmasıyla mı devlet ortaya çıkmıştır? Yoksa insanların birbirine zarar vermelerinden dolayı mı? Birbirine zarar vermelerinden dolayı. Peki otorite kaynağını toplumun ortak iradesinden mi alır? Evet, bir toplumsal sözleşmeyle onlar kendi haklarından vazgeçerek ne yaptılar? Ortak bir iradeyle devleti oluşturdular. Dolayısıyla Denizli cevabımız olabilir. Edirne'ye de bakalım. Devlet toplumla beraber var olmuş doğal bir varlıktır. Hayır, toplumla birlikte var olmuş, sonradan kurulmuş yapay bir varlıktır diyorum. Cevap Denizli. Parçada söz konusu edilen problem aşağıdakilerden hangisidir? İslam dinindeki kader anlayışı insanın yapıp ettiklerinden sorumlu olup olmadığı sorularını da beraberinde getirmiş ve farklı düşünceler ortaya çıkmıştır. Örneğin Mutezile insanın eylemlerini kendi seçtiğini ve bu sebeple eylemlerinden dolayı sorumlu olacağını savunur. Ceberiye ise her şeyin Allah tarafından Allah'ın mutlak iradesine göre yaratıldığından dolayı insanın eylemlerinden sorumlu tutulamayacağını söylüyor. Şimdi kader anlayışından dolayı ne olmuş hocam? Mutezile ve Ceberiye farklı yaklaşımlar ifade etmişler. Mutezile diyor ki biz kendi irademizle kendi eylemlerimizi kendimiz seçeriz. O yüzden sorumluyuz. Ceberiye diyor ki her şeyi Allah yaratır. O yüzden biz sorumlu değiliz. Çünkü onun iradesiyle her şeyi yaparız. Yani burada bir seçim var mı? Var. Seçimlerin sorumluluğunu üstlenme de var mı? Var. O halde bizi nereye götürecektir hocam? İrade özgürlüğü problemine götürecektir. Cevap Denizli.
Parçadan yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Edvard Munch'ın ünlü çığlık tablosunu çoğumuz görmüşüzdür. Bu eseri yorumlamanın kolay olmadığı çok açıktır. Tabloyu hatırlatayım size. Resimdeki figür başını elleri arasına almış ve gözleri dik, ağzı sonuna kadar açık, yanakları bağırır durumdadır. Onun diğer iki figürden uzakta ve tek başınalığını, yalnızlığını ve bunun dehşetini görürüz. Bütün çizgiler çığlık atan başa doğru akar. İnsanın umutsuzluğu, mutsuzluğu, endişeleri, korkuları, acıları ve çaresizliği bu eserde dile gelmiş gibidir. Bu resmi en yakınlarını kaybetmiş, hastalığın peşini bırakmadığı, yalnızlık içinde yaşayan Munch'tan başka kim yapabilirdi dersiniz? Yani neyi söylüyor hocam? Ortaya konulan eser, ortaya koyulan sanat sanatçıdan bağımsız değildir. Sanatçının içsel dünyasından bağımsız değildir. Gelin bunu şıklarda bulalım. Sanatçının içsel yaşantısı sanatın temel kaynağı mıdır? Kesinlikle öyledir. Çünkü sanatçının içsel yaşantısında ne varmış hocam? Bak yakınlarını kaybetmiş. Bakın burada hastalığa bürünmüş. Bakın burada yalnızmış. Yani birçok sorunları yaşıyor ve çığlık denilen bir tablo ortaya çıkıyor. O halde içsel yaşantının dışa yansıması var mıdır? Vardır. O halde cevap Adana mıdır? Kesinlikle. Yalnız diğer şıklara da bakalım. Sanat imgelerinin anlamını, eserini yorumlamada önemli midir? Önemlidir. Aranılan bu değildir. Sanatın ortaya çıkışı sosyal ve kültürel etkilerle ilişkili midir? İlişkilidir ama aradığımız bu değil. Sanatçının hakkında bilgi sahibi olmayanlar onu doğru yorumlayamaz ya da yorumlayabilir gibi bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır. Peki Edirne'ye bakalım. Sanatçının gerçek duygularını sanat dışında ortaya koyacağı bir alan yok mudur? Belki vardır. Bilemeyiz. Cevap Adana'dır.